Gidip yemek yapacağım.
Geldim geldim abi. Bekir şunu bir dağıtıver be kardeşim.
Çiçekler ekiliyor. Güzelim haydi haydi, bahçeye
Ölmüşlerin ruhuna değsin Sefer.
Sağ ol abi.
dikiliyor.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin Sefer.
Sağ ol abla. Sağ olasın ablacığım.
Hayırdır, neyin tatlısı bu sefer?
Güzel günler tatlısı ablam, güzel günler. Afiyet olsun.
Sen orada ben burada, güzelim haydi haydi, böyle zor çekiliyor. Aman edelim, nasıl edelim?